Arkadaşlar merhabalar. Temel Hukuk dersimizin dördüncü haftasına hoş geldiniz. Dördüncü hafta ana başlığımız hukukun uygulanma esasları. Bu başlık altında öncelikle bir çok önemli kavram olan kanunlaştırma kavramı üzerinde duracağız. Ondan sonra da yer bakımından ve zaman bakımından hangi esaslara göre hukuk kuralları uygulanıyor ona değineceğiz. Hukukun yorumlanması, boşluk doldurma, takdir yetkisi ve hukuk kurallarının çatışması durumunda hangi hukuk kurallarının uygulanacağına ilişkin konularda yine bu haftaki ana başlığımızın altında ele alacağımız konular olacak. Öncelikle ilk kavramımız olan kanunlaştırmadan başlayalım. Kanunlaştırma dediğimiz zaman hem hukuk kurallarının yazılı biçimde tespit edilmesi, yani yazılı olarak hukuk kuralı yapılması, hem de yazılı olmayan yahut yazılı da olsa dağınık biçimde bulunan hukuk kurallarının bir araya getirilmesini kastediyoruz. Kanunlaştırmayı ifade etmek için kodifikasyon sözcüğü de yine kullanılıyor. Kanunlaştırma yöntemleri olarak iki tane ana yöntem var. Onlardan bir tanesi somut olay yöntemi dediğimiz yöntem. Burada bütün ihtimaller düşünülerek ayrıntılı düzenlemeler yapılıyor. Her bir olay ile ilgili bir kanun maddesi yazılıyor. Ancak takdir edersiniz ki baştan ileride olabilecek bütün ihtimalleri öngörebilmek ve onlara uygun kanun maddesi yazabilmek mümkün değil. Dolayısıyla kazuistik yöntem olarak da adlandırılan somut olay yöntemi günümüzde artık çok tercih edilen bir yöntem değil. İkinci kanunlaştırma yöntemi günümüzde geçerli olan yöntem soyut kural yöntemi. Burada genel ve soyut hukuk kuralları konuluyor. Bunlar uygulanacak durumda hakim tarafından uygulanıyor. Yani hakimin burada bir takdir yetkisi söz konusu. Kanunlaştırmayı tanımladıktan sonra, yani bu esaslara göre hukuk kurallarının konulması üzerine bunların uygulanması konusu gündeme geliyor. Burada öncelikle yer bakımından, yani nerede uygulanacak hukuk kuralları, bu soruya cevap aramamız lazım.
Burada değişik prensipler var. Onlardan bir tanesi ülkesellik. Kanunu yapan devlet kendi toprakları üzerinde kanunu uygular. Ülkesellik prensibi. Devletin yani sınırları içerisinde o kurallar uygulanır. İkinci ilke şahsilik ilkesi. Bu vatandaşlık ilkesi olarak da adlandırılıyor. Buna göre kişi nerede bulunursa bulunsun, gittiği ülkede yine kendi vatandaşı olduğu devletin kurallarına tabi olacak. Adeta yurt dışında kendi ülkesinin kuralları kişiyi takip ediyor. Bu da şahsilik ilkesi. Kimi zaman bu ilkenin çatışması söz konusu. Örneğin kişi yurt dışında bulunduğu zaman, örneğin bir Amerikalı Almanya'da bulunduğu zaman ülkesellik prensibine göre Almanya sınırları içerisinde Almanya kuralları geçerli. Eğer şahsilik ilkesi kabul edilirse o zaman da Amerika'nın kuralları Almanya'da bulunan Amerikalıya da geçerli olacak. Acaba hangisi uygulanacak? İşte bakın çatışma ile karşı karşıyayız. Yahut şahsilik ilkesi kabul edilse bile bir kişinin birden fazla vatandaşlığı varsa hangisi uygulanacak? Yahut kimin durumda bir kişinin hiçbir vatandaşlığı olmayabilir? Hukukta biz bu kişiyi adlandırmak için vatansız kişi tabirini kullanıyoruz. Acaba bu kişiye hiçbir kural uygulanmayacak mı? Bakın bu tür sorunlarla karşı karşıyayız. Genellikle kural olarak kamu hukuku alanında ülkesellik ilkesi uygulanır. Bir kişi Türk vatandaşı yahut yabancı da olsa Türkiye'de bir suç işler ise Türk ceza kanunlarına göre yargılanır. Bakın kamu hukuku alanında kural olarak o zaman ülkesellik ilkesi. Ama bazen istisnai olarak özel hukuk alanında kamu düzeniyle çatışmadığı müddetçe vatandaşlık ilkesinin de uygulanması söz konusu olabiliyor. Gelelim zaman bakımından kanunların uygulanmasına. Temel kuralımız şu: kanunlar yürürlükte oldukları zaman uygulanır. Yani yürürlüğe girmeden önce yahut yürürlükten kalktıktan sonra kanunlar uygulanmaz. Ana kuralımız bu. O zaman öncelikle kanunların ne zaman yürürlüğe gireceğini bilmemiz lazım. Genellikle kanunlar ne zaman yürürlüğe gireceklerini kendileri söylerler.
Birçok kanun der ki bu kanun yayımı tarihinde yürürlüğe girer. Dolayısıyla resmi gazetede ne zaman kanun yayınlanmışsa o zaman yürürlüğe girer. Kimi zaman da kanunlar ileriki bir tarihi belirtirler. Resmi gazetede bugün yayınlanmıştır ancak ileriki bir tarihte yürürlüğe gireceğini kanun söyleyebilir. Der ki mesela bir Ocak iki bin yirmi yılında bu kanun yürürlüğe girecek. Kimi zaman da belirli bir zaman geçtikten sonra, örneğin yayımı tarihinden bir yıl sonra, bir ay sonra, altı ay sonra gibi belirli bir zaman belirterek ne zaman yürürlüğe gireceğini söyler. Bunlardan eğer hiçbiri yapılmamışsa o zaman resmi gazetede yayımlandığı günü izleyen tarihten itibaren kırk beş gün sonra kanun yürürlüğe girecektir. Yönetmelikler ve Cumhurbaşkanlığı kararnameleri ise eğer başka bir tarih belirtilmedi, belirtmemişse resmi gazetede yayımlandığı gün yürürlüğe girer. Peki kanunlar ne zaman yürürlükten kalkar? Sürekli ilelebet yürürlükte kalacaklar mıdır? Kanunları yürürlükten kaldırmak mümkün. Bu da iki çeşit olabiliyor. Bir tanesi açıkça, yani sarih bir biçimde yürürlükten kaldırma. Kanunlar yürürlükte kalacakları süreyi önceden belirtmişlerse o süre dolunca kendiliğinden bunlar yürürlükten kalkar. Yahut sonradan yürürlüğe giren bir kanun açık bir biçimde önceki kanunu yürürlükten kaldırabilir. Önceki kanunun yürürlükten kalktığını söyler. Bakın yine açık bir biçimde hiçbir e, yanlış anlamaya mahal vermeyecek biçimde kanun yürürlükten kalkmış olur. Üçüncü olarak Anayasa Mahkemesi bir kanunu iptal ederse o kanun da yürürlükten kalkar. Dolayısıyla iptal etme ile de kanunların açıkça yürürlükten kalktığını anlarız. Kimi zaman bu bahsettiğimiz yöntemlere uygun bir biçimde, yani açık bir biçimde yürürlükten kaldırma olmaz. Ancak üstü kapalı bir biçimde, zımni bir biçimde yürürlükten kaldırma söz konusu olabilir. Sonraki kanun önceki kanunu yürürlükten kaldırmıştır. Eğer önceki kanunun sonraki kanunlarla çıkan hükümleri çatışıyor ise önceki kanunu değil sonraki kanunu uygulamak gerekir. Bakın sonraki kanun daha yeni tarihli olduğu için o tercih edilmek durumunda. Kural olarak kanunlar geçmişe yürümez. Yani kanunlar yürürlüğe girmeden önceki olaylara uygulanmaz. <clears throat> Bir olaya, o olay olduğu anda yürürlükte olan kanunun uygulanması gerekir. Ceza hukuku alanında geçmişte işlenen fiillere o anda yürürlükte olan kanunu uygulamak gerekir. Sonradan çıkarılan bir kanunu uygulamak mümkün değil. Hukuk istisnalar bilimi. Hukukun birçok alanında çok farklı istisnalar var. İstisna olarak kanunları geçmişe yürütmek de mümkün. Örneğin özel hukuk alanında kamu düzeni, genel ahlak ve zayıfların korunması amacıyla kanunlar geriye yürütülebilir. Yahut ceza hukuku alanında sonradan çıkan ve fail lehine olan kanun geçmişe uygulanır. Ama sonradan çıkan kanun failin aleyhine ise geçmişe uygulanması mümkün olmaz. Örneğin sonradan bir kanun çıktı. O suç için öngörülen cezayı on yıldan beş yıla indirdi. Daha önceden suç işleyen kişilere de bu uygulanır. Çünkü failin lehinedir. Gelelim hukukun yorumlanması konusuna. Somut olaya uygulanacak kuralın ne anlam ifade ettiğinin saptanması gerekir. Az önce kanunlaştırma yöntemlerini sayarken soyut kurallardan bahsetmiştik. Genel geçerli, herkes için uygulanacak kuralların yapılması. İşte o kural hakimin önüne geldiği zaman yahut hukuku uygulayacak başka bir kişinin önüne geldiği zaman bu görevli nasıl uygulayacak? Somut olaya yorum yöntemlerini kullanarak uygulayacak. Burada da dört tane önemli yorum yönteminin olduğunu söyleyelim. Bir tanesi lafzi yorum. Yani o hukuk kuralında geçen kelime ve deyimlerin anlamı dikkate alınarak yorum yapacak. Bu sözcükler neyi ifade ediyor? Onlara bakacak. Yani kelime manalarına bakılacak. İkinci yorum yöntemi sistematik yorum yöntemi. Sadece burada kanun maddesinin lafzına yani sözlerine bakılmayacak. Örn- ilaveten yorumlanacak kanun maddesi kanun sistematiği içerisinde bir bütün olarak değerlendirilecek. Yani hangi maddeler ile birlikte o madde yazılmış? O maddenin kenar başlığı ne diyor? Bunlara da bakıp bir bütün olarak sistematik bir yorumda bulunmak mümkün. Üçüncü olarak tarihi yorum. Tarihi yorum denildiği zaman kanunu yapan meclisin amacı ne? Bunu tespit edip buna göre kanunu yorumlamak. Kanunlar yapılırken kanunlar gerekçe hazırlanmak sureti ile yapılıyor. Dolayısıyla meclis bu kanunu hangi gerekçe ile yapmış, kanunun gerekçesine de bakılacak. Mecliste kanunla alakalı bir takım komisyon raporları, meclis görüşmeleri yapılmış, onlara bakılacak. Dolayısıyla o anda kanunu yapan meclisin amacı ne? Buna bakmak gerekir. Dördüncü olarak amaçsal yorum. Kanunun yapıldığı zamandan ziyade kanunun uygulandığı andaki toplumdaki ihtiyaçlar neler? Bu ihtiyaçlara göre yorum yapmak. Bu amaçsal yorum. Burada kanunun lafzı ikinci planda kalıyor. Kanun koyucusunun iradesi de ikinci planda kalıyor. Yani kanunu yapan meclisten ziyade kanunu uygulayacak kişilerin o andaki toplumsal amacın, toplumsal ihtiyacın ne olduğuna bakması önemli. Peki bu kadar çeşit yorum yöntemi var. Bunlardan acaba hangisi benimsenecek? Medeni kanun diyor ki kanun sözüyle ve özüyle değindiği bütün konularda uygulanır. Dolayısıyla birden fazla yorum yöntemini karma olarak uygulamak mümkün. Sözüyle dedi, dediğine göre kanunun tabii ki lafzına da bakılacak ama diğer yorum yöntemlerine de bakmak gerekli. Bazen de uyuşmazlığa uygulanabilecek bir hukuk kuralı mevcut olmayabilir. Bu hukuki bir boşluğun varlığını bize gösterir. Hakim önüne gelen davada karar vermek durumunda. Bu davada uygulanacak hukuk kuralı yok deyip karar vermemezlik edemez. Karar vermesi gerekir. O zaman bu boşluğun doldurulması gerekir. Medeni Kanun'un birinci maddesi diyor ki kanunda uygulanabilir bir hüküm yoksa, yani boşluk varsa, hakim örf ve adet hukukuna bakacak. Örf ve adet hukukunda da bir şey yoksa, kendisi kanun koyucu olsaydı nasıl bir kural koyacak idiyse ona göre karar verecek. Çünkü önüne gelen uyuşmazlığı çözmek, davada karar vermek durumunda. İşte bu boşluğu doldururken kıyasta bulunabilir. Kıyas, karşılaştırma demek. Yani benzer durumlar için kurulmuş hukuk kurallarından istifade edebilir. Hemen söyleyelim, medeni hukukta bu mümkün ancak ceza hukukunda kıyas söz konusu değil. Çünkü eğer o fiil kanunda suç olarak öngörülmemiş ise başka fiillere benzediği gerekçesiyle o fiil için ceza vermek mümkün değil.
Eğer kıyas yapılabilecek bir durum söz konusu değilse o zaman yasa koyucu, yani adeta Türkiye Büyük Millet Meclisi gibi hareket edecek ve bir kural koyacak. Genel, soyut ve sürekli uygulanabilecek mahiyette kural koyması gerekir. Gelelim takdir yetkisi konusuna. Takdir yetkisini anlayabilmek için önce bağlı yetkiyi ele almak gerekir. Kısaca söylemek gerekirse kamu görevlilerine hukuk düzeninin kesin olarak belli bir şeyi yapma görevi vermesi bağlı yetki. Takdir yetkisinde ise yapılacak şeyin veya içeriğin kamu görevlisinin takdirine bırakılması söz konusu. Örnek verelim. Medeni hukuk alanında haklı sebeplerin bulunması halinde kişi adının değiştirilmesini hakimden talep edebilir. Burada haklı sebeplerin ne olduğuna hakim karar veriyor. Bakın, haklı sebep mi değil mi bir şey, buna hakim karar veriyor. Yani takdir yetkisini kullanılıyor. Ceza hukuku alanında da günlük hayatımızdan, medyadan bilirsiniz, birçok suçun alt sınırı ve üst sınırı tespit edilmiş. on yıl mı, on beş yıl mı olacak mesela? İşte buna göre hakim takdir yetkisini kullanıyor. Takdir yetkisi tabi sınırsız bir biçimde kullanılamaz. Öncelikle kanun izin verirse kullanılabilir. Takdir yetkisi aynı zamanda kanunun verdiği izin çerçevesinde kullanılabilir. on yıldan on beş yıla kadar hapis cezası demişse kanun, on yıl, on iki yıl, on beş yıla kadar verebilir. Bunun üzerinde vermesi yahut on yılın altında vermesi mümkün olmaz. Gerekçeli olarak kullanılır. Niçin alt sınırdan yahut üst sınırdan ceza verildi? Gerekçesini de belirtmek durumunda ve hukuka ve hakkaniyete uygun olarak da bu takdir yetkisinin kullanılması gerekir. Gelelim <clears throat> bugünkü bir başka alt başlığımız olan kuralların çatışması durumunda. Aynı konu hakkında birbirinden farklı hukuk kuralları var ise acaba bunlardan hangisi uygulanacak? Ana başlığımızı hatırlayalım. Hukukun uygulanması. O alanda hukuk kuralı yok ise o zaman boşluk vardı, boşluk doldurulacaktı. Şimdi kuralların çatışmasında farklı bir durum var. Aynı konu hakkında birbirinden farklı hukuk kuralları var. Acaba hangisi uygulanacak? İşte bunun saptanması söz konusu. Burada <clears throat> üç tane ilke var. Bu ilkeler çerçevesinde hangi hukuk kurallarının uygulanacağı bulunur.
Birincisi üstün kural ilkesi. Burada normlar hiyerarşisinde üstte bulunan bir kural ile daha aşağıda bulunan bir kural çatışıyor ise üstte bulunan kural uygulanır. Örneğin bir anayasa kuralı ile kanun kuralı çatışıyorsa normlar hiyerarşisinde anayasa üstte olduğu için anayasa kuralını uygulamak gerekir. Bir kanun ile bir cumhurbaşkanlığı kararnamesi çatışıyor ise kanun üstte bulunduğu için kanunu uygulamak gerekir. İkinci ilkemiz sonraki kural. Burada da normlar hiyerarşisinde, yani piramitte aynı seviyede eşit düzeyde bulunan iki kural çatışıyor ise hangisi uygulanacak? Bu soruya cevap veriliyor. Eğer iki kural eşit düzeyde ise, yani uygulanacak iki tane kanun maddesi var ise burada sonraki kuralın uygulanması gerekir. Uygulanacak iki tane yönetmelik maddesi var ise sonraki yönetmelik uygulanacak. Üçüncü ilkemiz özel kural. Aynı konuyu düzenleyen kurallardan birisi genel mahiyette. Diğeri ise özel mahiyette ise özel kural uygulanacak. Örneğin altı yüz elli yedi sayılı kanun devlet memurlarına ilişkin düzenlemeler yapmış. Üniversite öğretim üyeleri de devlet memuru. Fakat üniversite öğretim üyeleri ile ilgili ayrı özel bir kanun var. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu ile üniversite öğretim üyelerinin tabi olduğu özel kanun çatışıyor ise özel kanunun uygulanması gerekiyor. Evet, bugünkü dersimizde hukuk kurallarının uygulanması konusunu birlikte ele aldık. Önümüzdeki hafta beşinci hafta dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.